General Hospital dizisinde Alice Gunderson rolüyle adından söz ettiren oyuncu Laura Lynn Bergen Williams, uzun süredir tedavi gördüğü Wilson hastalığı nedeniyle altmış iki yaşında hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. General Hospital dizisinde hayat verdiği Alice Gunderson rolüyle adından söz ettiren ünlü oyuncu Laura Lynn Bergen Williams uzun süredir tedavi gördüğü Wilson hastalığı nedeniyle altmış iki yaşında hayatını kaybetti. Haber Global'in derlediği bilgilere göre dokularda bakır birikimine yol açan otozomal resesif geçişli kalıtsal bir hastalık olan Wilson hastalığı nedeniyle uzun süredir tedavi gören ve zor günler geçiren Williams'ın vefat haberini kız kardeşi Twitter üzerinden duyurdu. Çoklu organ yetmezliğine neden olan Wilson hastalığına bağlı olarak yaşamını yitiren Yıldız'ın kardeşi Williams'ın vefatıyla ilgili, Bergen Williams, Wilson hastalığına yenik düştü, dedi. Ünlü yıldızın aslında yirmi Temmuz tarihinde hayatını kaybettiği ancak ailesinin haberi yeni duyurduğu öğrenildi. Williams'ın rol aldığı diziler arasında, yedi T H Heaven, N Y P D Blue, Scrubs ve Nip Tuck dikkat çekmişti. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.